Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bıldırcın civcivlerimi ve tavuk civcivlerimi göstereceğim. Bu da kedimiz Mıncır. Onu da size göstermek istedim. Şu kapıyı kapatayım, içeri girmesin. Civcivlere bir zarar vermesin. Şöyle ışığı yakayım kafesin. Etraf biraz dağınık arkadaşlar. Şöyle size bıldırcınları, civcivleri göstereyim arkadaşlar. Bunlar bıldırcınlarım. Kıbrıs kırması bu. Burada jumbo var. Burada da albino bunlar. Ukrayna değil arkadaşlar. Albino şey, e, Ukraynalar biraz daha kilolu oluyor. Bunlar bayağı küçük ırklar. Şurada Japonumuz var. Burada karma bir köy tavuğumuz var. Şu ampul yansa bir. Arkada bir fizanımız var. Şöyle şu şekil. Şu Sussex. Şurada bir ispençimiz var. Bu ispenç arkadaşlar. Bu tepeli bir ispenç. Ben böyle ilk defa görüyorum. Gölgesinden de anlayacağınız gibi. Şunu alalım dışarı. Şu alalım. Evet. Şuradan bir Sussex alalım. Kapısını kapatayım şöyle. Size bunları göstereyim. Şimdi bir aylık fizan arkadaşlar. Bir aylık fizan elde duruşu bu şekilde. Kendini tutturmayı pek sevmiyor. Yüz şekli bu şekilde. Ayaklar bu şekilde. Bir aylık bir ataks.
Şunun ne olduğunu çözemedim. Bu büyük bir ihtimal biraz Hint kırması bu arkadaşlar herhalde. Öyle duruyor. Ama olmayabilir. Şöyle bir adet Brahmamız var. Light Brahma. Paçaları biraz kirlendi. Bugün dışarı çıkartmıştım. Bir adet de kırma Sussex'imiz var. Ben boynunu göstereyim, anlarsınız. Bu şekildeler arkadaşlar. Ortam biraz karanlık, kusura bakmayın, kapıyı açacağım da kedi girmesin diye yaptım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir yemlikleri var arkadaşlar. Şöyle bir sulukları var. Yine şöyle bir buradan bir yemlik yaptım onlara. Bir arkada miğferli sulukları var. Susuz kalmasınlar, yemsiz kalmasınlar diye. Burada kendi ısılarıyla idare ediyorlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Hoşçakalın.